Herkese merhaba. Hadi gelin bugün sizinle Kur'an'ın kalbine doğru manevi bir yolculuğa çıkalım. Odaklanacağımız dört özel sure var. Şura, Zuhruf, Duhan ve Casiye. Birlikte keşfedelim bakalım bu surelerin bize fısıldadığı o derin mesajlar hayatımıza nasıl bir ışık tutacakmış. Yolculuğumuza şu güçlü soruyla başlayalım. Bir metin, yani bildiğimiz kelimeler, bir insanın ruhunu nasıl olur da yeniden canlandırabilir? İşte bu yolculukta Kur'an'ın tam olarak bunu nasıl başardığını, kalplere nasıl bir ruh gibi hayat verdiğini anlamaya çalışacağız. Yolculuğumuzun ilk durağı mesajın ta kendisi. Kur'an'ın özünde ne var, amacı ne ve insanlığa ne vaat ediyor? Hadi bu hayat veren mesaja şimdi daha yakından bakalım. Şimdi bakın, Şura suresinin sonlarına doğru karşımıza öyle bir tanım çıkıyor ki inanılmaz bir şey. Kur'an, canların kendisiyle hayat bulduğu bir ruh olarak tanımlanıyor. Şunu bir düşünün ya, bir kitap ama aynı zamanda bir ruh. Ne kadar güçlü bir metafor değil mi? İşte bu tanım bizi şu can alıcı soruya getiriyor. Acaba Allah indirdiği bu ruh ile bizim kalbimizin ne kadarını diriltti? Peki, bu hayat veren mesajın özellikleri neler? Sureler bize birkaç temel nitelikten bahsediyor. Her şeyden önce o bir uyarıcı. Sadece Mekke için değil, çevresindeki herkes için. İkincisi, mübarek. Yani dokunduğu her yere bereket getiriyor. Ve son olarak Allah katında yeri çok yüce, çok değerli. İşte burada çok ilginç bir detay var. Kur'an bize diyor ki aslında bütün peygamberlerin temel daveti hep aynıydı. Yani zamanla şeriatlar, bazı kurallar değişmiş olabilir ama özdeki o temel çağrı, o ana fikir hiç değişmedi. Bu da bize ilahi rehberliğin ne kadar evrensel olduğunu gösteriyor aslında. Mesajın özünü anladığımıza göre, şimdi sıra geldi bu mesajın adil bir toplumu nasıl inşa ettiğine bakmaya. Kur'an, sağlıklı ve adaletli bir toplum için hangi temel ilkeleri önümüze koyuyor? Ve işte temel ilkelerden ilki şura, yani danışma. Şura suresi adını tam da bu kavramdan alıyor. Bize diyor ki istişare, yani meseleleri birbirine danışarak, birlikte karar vererek çözmek, sağlıklı bir toplumun olmazsa olmazıdır. Bu ilke tek bir kişinin keyfi kararlarının önüne geçiyor ve ortak aklı devreye sokuyor. Peki affetmek her zaman iyi midir? İşte Kur'an burada bize çok ince bir ayrım öğretiyor. Diyor ki eğer senin affetmen bir düzelmeye, bir ıslaha yol açacaksa işte o zaman övgüye değerdir. Ama eğer hiçbir işe yaramayacaksa o zaman değil. Demek ki mesele körü körüne affetmek değil, yapıcı bir sonuç elde etmek.
Adil toplumun tam zıttı ne olabilir? Cevabı Firavun'un hikayesinde buluyoruz. Firavun, Hazreti Musa karşısındaki üstünlüğünü neye dayandırıyordu sizce? Tamamen dünyevi saltanatına ve zenginliğine. Bu mülk benim değil mi diyerek gücünü maddiyattan alıyordu. Ve bu hikayeden çıkarmamız gereken en can alıcı ders de belki bu sözde gizli. Dünyaya aldanma, neden mi? Çünkü Allah dünyalık zenginliği hem sevdiği kuluna verir hem de sevmediğine. Bu da bize gösteriyor ki zenginlik onun katında bir değer ölçüsü falan değil. Asıl değer mülkte değil, ona karşı sorumluluk bilincinde, yani takvada. Toplumsal ilkelerden şimdi bireysel mücadelelere geçiyoruz. Yolculuğumuzun bu üçüncü bölümünde surelerin kişisel zorluklar ve ahlaki tuzaklar konusunda bize nasıl bir rehber olduğunu göreceğiz. Zuhruf suresi bizi şöyle bir durdurup düşünmeye davet ediyor. Atalarımızdan, çevremizden gördüğümüz her şeyi hiç sorgulamadan olduğu gibi takip etmenin, yani bu körü körüne taklidin üzerimizdeki etkilerini hiç düşündük mü? Bu gerçekten de cevaplamamız gereken çok kritik bir soru. Peki bir insan hakikaten nasıl uzaklaşır? Genellikle bu üç adımlık bir süreçle oluyor. Her şey düşünmeden, sorgulamadan yapılan taklitle başlıyor. Bu taklit zamanla kişiyi hakikate karşı bir kibre, bir büyüklenmeye sürüklüyor. Ve son adımda kişi artık Allah'ın mesajını değil, kendi kişisel arzularını, heveslerini rehber ediniyor. Peki bizi bu sapma yoluna iten en büyük faktörlerden biri ne olabilir? İşte burada çok net, çok keskin bir uyarı geliyor. Arkadaş seçimi. Kötü arkadaştan sakın. Çünkü öyle bir gün gelecek ki bütün pişmanlıklar faydasız kalacak ve insan sadece şunu diyecek. Ah, keşke, keşke onu dost edinmeseydim. Ve yolculuğumuzun son ve en çarpıcı durağına geldik. Nihai varış noktası. Sureler, bu dünyadaki seçimlerimizin bizi götüreceği o iki farklı sonu çok canlı bir şekilde gözümüzün önüne seriyor. Ve işte o iki farklı son. Karşımızdaki tablo o kadar net ki, bir yanda kötülük yolunu seçenler için zakkum ağacı, yakıcı bir ateş ve sonsuz bir pişmanlık var. Diğer yandaysa sorumluluk bilinciyle yaşayanlar, yani takva sahipleri için bahçeler, pınarlar ve ebedi bir güven duygusu. Seçimlerin sonuçları hiç bu kadar keskin olmamıştı. Gâşiye suresi, kıyamet gününün o heybetini ve dehşetini adeta yaşatıyor. Her ümmetin dizleri üzerine çöktüğü, herkesin tek tek kendi kitabına, yani amel defterine çağrıldığı o anın büyüklüğünü bir hayal edin. Bu sahne bile o günün ciddiyetini anlamamız için yeterli. Ve bütün bu yolculuk dönüp dolaşıp bizi tek bir pratik soruya getiriyor. Madem ki o nihai günde Allah'a karşı sorumluluk bilinciyle kurulan dostluklar dışındaki her şey düşmanlığa dönüşecek, o zaman kendimize sormamız lazım. Bu gerçeği bilerek biz bugün hangi dostları seçiyoruz? Belki de bu üzerinde en çok düşünmemiz gereken soru.